Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel bir videoyla yine sizlerle beraber. Muhteşem, birbirlerine uyumlu olan bu muhteşem görüntülü çiftlerimizin en güzel görüntülerini, en özel karelerini ve özel hayatlarında paylaştıkları ayrı ayrı özel fotoğraflarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerle, en güzel karelerle görüşmek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edin arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.